Bu yıl Bingöl'de düzenlenen 3. Fotoğraf Maratonu, katılımcılarına unutulmaz bir deneyim yaşattı. Hesarek Kayak Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte, paraşütçülerin gökyüzünde sergilediği gösteriler ve kayak yapanların enerjisi, fotoğrafçılar tarafından ölümsüzleştirildi. Valilik tarafından koordine edilen etkinlik, Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün öncülüğünde organize edildi. İlk olarak 2019'da başlayan ve bu yıl üçüncüsü düzenlenen etkinlik, Bingöl'ün eşsiz doğal güzelliklerini ve spor potansiyelini ön plana çıkarmak için bir fırsat sundu. Yaklaşık 260 fotoğrafçı, bu özel anları yakalamak ve paylaşmak için bir araya geldi. Ayrıca etkinlik kapsamında, Vali Ahmet Hamdi Usta'nın davul ve zurna eşliğinde vatandaşlarla birlikte halay çekmesi renkli anlara sahne oldu.
Ben emanetti. Alıyorum size, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz nereden geldiniz? Sakarya'dan. Benim Hamdi.
Bildiğiniz gibi 15-18 Şubat 2024 tarihleri arasında 3. Bingöl 3. Fotoğrafçılar Maratonu'nu düzenledik. Bildiğiniz bunun ilki 2019 yılında yapılmıştı. Fakat araya pandemi girince 2020-21'i yapamadık. 22'de ikincisi yapıldı. 23, 24 yılında da üçüncüsünü yapıyoruz. Biliyorsun Bingöl yıllarca bir takım sıkıntılarla anılan bir şehir haline geldi. Biz yerel yöneticiler, idareciler, valiler, kaymakamlar, belediye başkanı ne kadar Bingöl'ün güzelliklerini ifade etsek de bunların kamuoyunda etkisi tabii ki yerel insanlar kendi memleketlerinin kötü taraftan çıkartacaklar mı diye değerlendirir. Biz dolayısıyla bu 3. Fotoğrafçılar Maratonu'nda bu Bingöl'ün güzelliklerini, dokunulmamış tabiat şartlarını, faunasını ve florasını misafirlerimiz kanalıyla, kamuoyuyla, dünyayla paylaşmak istedik. Karın olmamasına rağmen, kar bizim için bu sene bir handikap oldu. Maalesef beklediğimiz kar alamamamıza rağmen 260 tane misafirimiz şu anda Bingöl'de bizimle beraber bu Bingöl'ün güzelliklerini, Doğal hayatını, vahşi hayvanları fotoğraflıyorlar. Biz devamında bu fotoğrafları bir albüm haline getirip kamuoyunun ilgisine sunacağız ve dereceye giren fotoğrafları da, bu albümlediğimiz fotoğrafları da İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yapacağımız galalarla, lansmanlarla kamuoyuyla paylaşacağız. Önümüzdeki yıllarda da belki ilkbaharda, belki sonbaharda her mevsimde bir temayla Bingöl'ün gene bu fotoğraflarıyla beraber kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz.
Ben buraya ilk defa geliyorum. Bingöl'lü olmama rağmen çok gecikmişim, onu söyleyeyim. Harika bir doğa, çok güzel ve böyle baktığımızda mükemmel bir kayak merkezimiz var. Hani herkes bir yerlere gider ya, çıksınlar gelsinler gerçekten kayak merkezini görsünler. Harika bir kayak merkezi. Bana göre Türkiye'nin en iyi kayak merkezlerinden bir tanesi. Sağ olsun devlet büyüklerimizin de çok büyük katkıları var. Harika bir yer, mükemmel bir yer. Biz gecikmişiz. Keşke zamanında gelseydik. Olsun. En azından gelmiş görmüş oldum. Ben de bir Bingöl'lü hemşeriniz olarak, bir sanatçı olarak, bir yazar olarak buradayım. Buradan olmaktan da onur ve gurur duyuyorum. Kıymetli hemşerilerime de şunu söylemek istiyorum. Çıkın çıkın gelin. Kayak merkezi harika bir yer. Mükemmel, tam kayak sezonu. Herkesin muhakkak gelip burada kayak yapmasını istiyoruz.
Buraya Elazığ'dan 3. Bingöl Kış Foto Maratonu için geldik. Bingöl'ün doğasını, turistik yerlerini, gezip görülebilecek yerleri, aynı zamanda insan yaşamını konu alan fotoğrafları çekip bunları yarışmaya sunacağız. Bingöl'ü çok güzel buluyorum. Doğasıyla, aynı zamanda turistik yerleriyle çok güzel bir yer. Bingöl'ün harika bir doğası var. Bingöl'ü hem fotoğraf severler hem doğa severler için gerçekten tavsiye edebileceğim bir yer. Buraya gelenlerin memnun kalacağına eminim.
Tamam. Tamam. Sonra görüşürüz.